Bismillahirrahmanirrahim. Miraç Kandili, Miraç Mucizesi. Bi'set-i Nebeviye'nin 13. senesinde Miraç Mucizesi vuku bulmuştur. Peygamberliğinin 13. senesi diyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Medine-i Münevvere'ye hicretlerinden 8 ay evvel Recep ayının 27. gecesiydi. Cibril-i Emin geldi, yani Cebrail Aleyhisselam geldi. Burak adında bir binek getirdi. Peygamber Efendimiz'i alıp Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürdü. Önce oraya gittiler. Oradan göklere çıkardı. Fahri Kainat Efendimiz bir nice alemler gördü. Peygamberan-ı Zişan'ın hepsinin ruhlarıyla görüştü. Sidretül Münteha denilen makama kadar vardı. Allahu Azimuşşan'ın nice nice tecellilerine mazhar oldu. Cenneti gördü, cehennemi gördü. Evet, orada zaman yok. Bugün yarın yok. Oradan cennet de görülüyor, cehennem de görülüyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam birçok hadisinde bunu arz ediyorlar. Cennete gittim, şöyle insanlar gördüm diyor. Cehenneme gittim, gördüm ki orada şöyle insanlar vardı diyor. Bize oradan efendim gördüklerini naklediyor. Sonra Cenab-ı Hak'la görüşmüş, perdesiz görüşmüş. Zamandan ve mekandan münezzeh bulunan bir makam. Orada Allah'ın huzurunda ayağımı ayağımın üstüne koydum diyor. Yer yoktu. Ayağımı ayağımın üstüne koydum. Öyle durdum Cenab-ı Hakk'ın huzurunda diyor. Ve orada Cenab-ı Hak'la görüşüyor. Cenab-ı Hak kendisine ve ümmetine 5 vakit namazı farz kılıyor. Ondan önce de namaz var, namaz kılınıyor. Ama böyle vakitleriyle 5 vakte münhasır olması orada oluyor. Yine o mübarek gecede hane-i saadetine iade buyurulur. Sabahleyin bu harikulade hadiseyi insanlara haber verince Müslümanlar tebrik ettiler. Müşriklerse böyle bir şey olamaz diye inkara yeltendiler. Müşriklerin yaptıkları şey hep inkar. Burada şöyle bir şey söylemek isterim. Müşrik Allah'ı tam anlamamış, peygamberi tam anlamamış, böyle değişik perdeler, vasıtalar, bahaneler arayan tiplere deniyor. Kafir tamamen inkar ederken müşrik illa bir bahane, bir ortak koşacak. O yüzden bu kelime önemlidir yani, müşrik. Neden diyeceksiniz? Çünkü bazı ilahiyatçılarımız da müşriktir. Onlara göre de miraç yoktur, olmamıştır, efsanedir. Böyle acayip laflar ederler. Kendileri müşriktir. Mesela Mekke'deki o putperest insanlar putlara tapmayın dediklerinde diyorlardı ki biz putlara tapmıyoruz ki. Biz Allah'a tapıyoruz. Bunlar sadece vasıtadır. Allah'a giden yolda bize vasıtalardır. Ona benzetiyorum yani. Bazı ilahiyatçıları da buna benzetiyorum. Sorsan ilahiyatçı, profesör, hatta hafız, İsra suresinin o birinci ayetini okuyor. Bak diyor, bunu inkar ediyor muyuz? Ayet var diyor. Olsaydı diyor ayet ondan da bahsederdi filan. Ya bütün cümlenin tamamı aptala söylenir diye bir laf var. Kur'an-ı Kerim'de bu ayet Mekke'den Kudüs'e kadar bir anda götürüldüğünü söylemekle Kudüs'ten de Allah'ın huzuruna gitmek arasında ne fark var? Yani bir saniyede Allah peygamberini Mekke'den Kudüs'e götürebiliyor da yanına mı getiremeyecek? Dolayısıyla bunu inkar etmek, yarısını kabul edip ayet var deyip kabul edip öbür yarısını inkar etmek müşrikliktir. Allah'a şirk koşmaktır. Peygambere şirk koşmaktır. Bu kadar basit. Lamıcımı yok yani bu işin. İnanacaksın. Biz ehli sünnet vel cemaat miracı veyahut da inşikak-ı kameri, yani ayın ikiye bölünmesini ve bütün mucizeleri inanıyoruz ve tasdik ediyoruz. Allah peygamberlerini mucizelerle takviye etmiştir. Tabi Allah'ın izniyle oluyor bunlar. Bu fakir Umre'ye gittiğinde, ben ilk gittiğim yıllarda Peygamber Efendimiz biliyorsun Ümmü Hani'nin evinden çıkmış miracı, yani amcasının kızı oluyor Ümmü Hani. Oradan çıkmış, orada istirahat ederken çıkmış. O direk bugün Kabe'nin, Mescid-i Haram'ın, Kabe'nin içine dahil olmuş. Eskiden o direk farklı renkte boyalıydı. Görünüyordu yani bu direkin olduğu yer Peygamberimizin mucizesini gerçekleştiği yerdir. Bu direğin olduğu yerden çıkmış. Belliydi. Ama Suud hükümeti böyle şeyleri şirk kabul etmiş. Belli olmasın diye o direği boyamış. Diğer direklerden farkı yok diye. Ben böyle bakınıyordum. Bir zat geldi yanıma, dedi ki Peygamberimizin miraca çıktığı direğe mi bakıyorsun dedi. O direk şu direktir dedi. Bizzat eliyle gösterdi. Böyle de bir oranın kerametini yaşadım. Benim şahsımla alakası yok. Ben böyle ya o direk nerede diye bakınıyordum. Birden o zat zuhur etti kimse. Bana böyle gösterdi. Dedi ki bu direktir dedi. Bu bile Miraç mucizesinin doğru olduğunu gösteriyor. Ben bunu yaşadım. Umre'ye gittiğimde Kabe'de yaşadım ben bunu. O yüzden Miraç hadisini inkara tahammülüm yok. Bugün insanlar uzay araçları yapıp uzaya çıkıyorlar. Bu normal oluyor. İki teneke parçasına binip gittiğin zaman ooo fen şöyle gelişti, bilim böyle gelişti. Yani iki teneke parçasının gidişi normal. Allah'ın kuvvetiyle, kudretiyle peygamberin miraca çıkması anormal. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah her peygambere mucize vermiştir. İnsanoğluna kapı açmak için. Bak göklere çıkabilirsin demek bu ve bugün insan çıkıyor. Gezegenler arası seyahate başladı. Mucizenin kendisi gibini aynen yapamaz tabii. Erişilemez. O peygamberlere mahsus. Ama her mucize insanoğluna bir kapı açar, bir ufuk açar. Sen de deneyebilirsin. Senin de gideceğin bu yolda kat edeceğin mesafe var demek istiyor. O yüzden Recep ayının 27. gecesinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam miraca çıkmıştır. Kudüs'e gitmiş. Orada peygamberlerin hepsine namaz kıldırmış.
Oradan da gökyüzüne çıkmış. Yine orada bütün peygamberlerin ruhlarıyla görüşmüş, Allah'la görüşmüş ve Allah'ın ikramı ve ihsanı olarak cenneti görmüş, cehennemi görmüş. Geri dönerken de ümmetine hediyeler getirmiş. Nedir bu hediyeler? En önemli hediyesi namazdır. Namaz miraçtır kardeşim. Namaz miraçtır. Bugün biz her namazı kılarken Allah'ın katına ulaşma hissini yaşıyorsak bu da miracın varlığının bir delilidir. Sen yaşamıyorsan, inkar ediyorsan o senin problemin. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi gerçekten Peygamberimizin miracı gibi yapsın. Allah'a bizzat ulaşan ibadetler yapsın. Bugün ibadetlerimiz Allah'a ulaşıyor mu, ulaşmıyor mu? Sen bu düşünceyle yaparsan ulaşmaz. İnanmazsan ulaşmaz. Ama inanırsan ulaşır. Allah için zaman yoktur, mekan yoktur. Her şey Allah için andan ibarettir. İstediğini yükseltir, istediğini alçaltır. Bu kadar basit. O bilgisiz, düşüncesiz insanlar hayvanlara, ağaçlara, taşlara tapıyorlardı Mekkeliler. Allahu Teala'nın kudretini de bu taptıkları şeylerin kudretine benzettikleri için inanmakta zorlanıyorlardı. Eğer bunlar bu mükevvenatı yaratanın nasıl bir Halik-i Zişan olduğunu biraz bilselerdi, eğer o Hallak-ı Hakim'in şu üstümüzdeki nihayetsiz fezada binlerce milyonlarca büyük büyük küreleri tutup fevkalade birer suretle hareket ettirmekte olduğunu düşünseydiler, böyle bir mucize inkara lüzum görmezlerdi. Zavallı insanlar. Kendi yapacakları nakil vasıtalarıyla, teyyareler ile, uzay araçları ile yıldızlara, göklere yükselip çıkılabileceğini tasavvur ettikleri halde Miraç hadisesinin mahza kudret-i ilahi ile vaki olmuş olacağını nasıl kabul etmiyorlar? Hayret. Kıymetli dinleyenler, Miraç mucizesi bize kul olarak Allah'a ulaşabileceğimizi, Allah'a ibadetlerimizi vasıtasız ulaştırabileceğimizi anlatıyor. Bu kadar basit. O yüzden namaza en büyük vasıta olan Allah'la direkt görüşmemizin en büyük vasıtası iman ve namazdır. Bu ikisini muhafaza etmemiz lazım. Ve ikisini birbirine bağlamışlardır. Namaz olmayanın imanı yoktur demiş eskiler. İmanı olanın da namaz olmaması mümkün değil demişler. O kadar birbirine bağlamışlar. Cenab-ı Hak hakiki iman sahibi yapsın, hakiki ihlaslı, samimi ibadet eden kullar zümresini ilhak etsin. Hepimizi amin.